Ben seni hep senin bilmediğin zamanlarda, senin bilmediğin mekanlarda sevdim. Bunu sana hiçbir zaman söyleyemedim. Anlatabilecek kelime bulacağımı hiç sanmadım. Düşlerimdeydin hep. Öyle büyüktü ki varlığın beni aştı ama sana ulaşmadı. Ben seni hep uzak sevdim, uzak öptüm. Sessiz, sakin. Sen rahatsız olma, ürkme diye. Benden kaçma diye usulca öptüm. Her nefesim senindi. Çünkü ben sen nefes alıp verdikçe vardım. Ama sana ne sesimi, ne nefesimi duyuramadım. Çığlık oldu sevgim, çarptı herkese. Bir sana teğet geçti. Öğrenemedin. Söyleyemedim. Her kalemin ucuna düşen harf sendin. Her dilimin ucuna gelen kelime sendin. Ben her yazdığım kelimede seni büyüttüm. Ben her kurduğum cümlede seni büyüttüm. Sen bilmedin. Ben söyleyemedim. Bahar sen varsan gelirdi, yaz sen varsan güzeldi. Her gelişin bahar, her dokunuşun yazdı bana. Ben her bahar hüzün kaplar, her yaz yaşlar akıtırdım yokluğunda. Ben her baharı sen diye bekledim. Ben her yazı sen diye geçirdim. Bütün güzelliklerini sana büyüttüm. Sen bilmedin, ben söyleyemedim. En ateşlisi sanaydı aşkın, en güzeli. Belki de en büyüğü sanaydı. Gizli gizli yanardı yüreğimde. Aşkım büyüktü, ateşi büyüktü. Gizi hepsinden büyüktü. Gösteremedim. Nasıl beni yakıp erittiğini bilemedin. Oysa sen buz gibiydin, yine de gelmedin. Nasıl bir yürek büyüttüm sana gizli gizli. Sen bilmedin, ben söyleyemedim.
Her şarkıya seni koydum. Her şarkıyı sana yakıştırdım. Sen varsın diye söyledim hepsini. Ama sana duyuramadım. Hep benimle olduğunu hiç bilmedin. Hayalinle yatar, hayalinle kalkardım. Anlamadın. Anlamadığın, hissetmediğin için dokunamazdım sana. Duvarların öyle kalındı ki yapamadım. Hayallerimdin işte sen, bütün düşlerimdin. İyiye, kötüye akan her damla yaş sanaydı. Sensiz olmazdı. Ateş gibiydi işte aşkın. Dedim ya, yakardı. Söndüremezdim. Ama sen hiçbirini bilmedin. Ben de, ben de söyleyemedim. Söyleyemedim.